Üzeri için sarımsaklı yoğurt ve şöyle biraz pul biber, isterseniz nane de koyabilirsiniz. Anne İşleri Ev kanalından, evimden, mutfağımdan sevgi selamlar. Bugün de güzel bir kabak dökme yapacağız. Şöyle hemen hazırladım malzemelerimi. beş yüz gram üç adet orta boy kabak. Kabuklarını güzelce yıkadım. Kabuklarını soymadım. İsterseniz soyabilirsiniz. Pişen kabağın kabuklarını genelde soymuyorum. Fakat istiyorsanız kabuklarını soyabilirsiniz. İyice yıkadım, güzelce rendeledim ve hazırladım. Burada beş yüz gram, burada iki yüz gram kaşarım var. Burada beş yüz gram kabağım var. üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağım. bir adet karbonat ve pul biber, un kullanacağız. Şimdi önce kabımın içerisine yumurtayı, yoğurdu ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip çırpıyorum. Karbonatımı da koyuyorum. Karbonat yoksa kabartma tozu da aynı görevi görür. Bir adet kabartma tozu da kullanabilirsiniz veya hiç yoksa hiç kullanmayabilirsiniz de. Şöyle iyice bir çırpalım. Hemen buraya bir tatlı kaşığı kadar pul biber, daha fazla isterseniz daha fazla ekleyebilirsiniz. Bugünkü tarifim sizlere kabak dökme diyorum ben buna. İster kaşıkla dökün, ister elinizle dökün ama güzel bir tarif oluyor. O nedenle sizlerle paylaşmak istedim. Mücverin bir değişiği oluyor. Mücver de denilebiliyor. Ama mücver değil. Ben buna dökme diyorum. Bilmiyorum, öyle adını koydum. Şimdi kabaklarım, şöyle kabaklarımın suyunu iyice sıkacağım. Şimdilik şöyle bir kap göstermelik alayım size de. Bakın iyice suyunu sıkalım. Aslında bu suyunu sıkmayıp unu fazla da kullanabilirsiniz. Vitaminleri suyunda. Fakat hani hamur hamur olmasın diye sıkıyoruz. Şöyle sıkalım be kabaklarımızı. Kabakları sıktım ve kaşarı da ilave ediyorum. Şimdi şöyle iyice bir karıştıralım. Dereotu, maydanoz, yeşil soğan isterseniz ilave edebilirsiniz. Şimdi bir su bardağı un koydum. Şöyle yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Hemen bakacağım. Kalanı da bıraktım ve iki su bardağı un ilave etmiş oldum. Ben az pul biber daha atacağım. Biraz daha lezzetini artırmak adına şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar diyebiliriz veya bir yemek kaşığı. Bu tür ufak tefek şeyler daha çok sizlerin damak zevkine bağlı. Acı seviyorsanız daha çok atabilirsiniz. Sevmiyorsanız tatlı toz biberler kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Evet, hazırız. Evet, şu tepsime yağlı kağıt koydum. E, benim fırınımın hamur pişirme ayarı yüz seksen derece. Sizinki artık nasıl? Hızlı mı pişiriyor, yavaş mı pişiriyor, ona bakaraktan ayarlayabilirsiniz. Şu an ben fanlı ayarda fırınımı açtım ve ısındı fırınım. Sıcak fırına vereceğim. Şimdi yemek kaşığıyla şöyle kaşıklayacağız ve koyacağım. Şöyle döktük. Kaşık dökme. Şöyle hafiften düzlüyoruz. Buna dökme diyorum ben. Varsa üzerine çörek otu, susam, ne isterseniz koyabilirsiniz. Muhteşem olacaktır. Eğer videomu şu ana kadar izlediyseniz ve bir beğeni, bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten çok önemli, çok kıymetli. O yüzden sizden ricam beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdi bunları ben ısınmış fırınıma götürüyorum. Ortalama yirmi dakikada birinci tepsim çıktı. Biraz dinlensin, sonra sunuma geçelim. Şöyle sıcak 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 şöyle bir göstereyim. Altı üstü nar gibi kızardı. Dökmelerim muhteşem oldu. İkinci tepsiyi de fırına verdim. Kalanları da verdim. Onlar da çıksın, sunumumuzu yapıp bitirelim. Kabak dökmelerim fırından çıktı. Şöyle güzel bir sunum tabağı hazırladım. Üzeri için sarımsaklı yoğurt ve şöyle biraz pul biber. İsterseniz nane de koyabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yine şöyle bandır bandır yemeğini yapıyoruz. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takipte kalıp abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemez. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Beni Anne İşleri Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.